Abi bir ricam var. Bir dakika gibi toparlayabilirsek bir de Korsika'ya gidelim diye istiyorum.
Ne?
Oradan da bir bağlantımız var. Eda bizi bekliyor Korsika'ya abi.
O nereye? Seçim mi var orada?
Korsika ile ilgili söylememiz gerekenler var. Orada da ekibimiz var.
Tamam, bence direkt Korsika'ya gidelim, tamam.
Seçimle ilgili değil. Hayır lütfen abi.
Lütfen, ama olmaz. Korsika daha önemli.
Yok lütfen ya. Ama hayır.
Ama Korsika bizim, bak yani Korsika bizim iç meselemiz.
Yok, gerçekten Korsika daha önemli.
Onu daha önce konuştuk. Orada çünkü Korsika'nın ilk yerleşikleri Estrükler.
Evet.
Estrükler de Truva'dan beri, yani milattan önce 2-3 bin yıllarından beri Türklerin, yani bu Truvalar Türk.
Ya bu goy goy yapmıyor, bu gerçek ama yani.
Orta şaka yapmıyorum ya.
Biliyorum ya.
Şaka yapmıyor yani.
Estrükler Türk mü diye kitap var bu konuda.
Abi hani Macaristan'la ilgili söyledin ya, Gagavuzlar da Gökoğuzlar değil mi zaten?
Bilim insanları. Evet.
Yani her yere yayılmışız bir şekilde, isim cisim belki değişmiş gelmiş de.
Şaka yapmıyorum. O yüzden Korsika bizim iç meselemizdir. Onu lütfen konuşalım.
<clears throat> Aynen öyle. Abi sözünüzü tamamlamanızı rica ederim.
Yok, ben Korsika'dan sonra konuşmak istiyorum.
Tamam o zaman
Üstüne bindireceğim mevzuyu.
Eda'ya gidelim. Eda bizi orada bekliyor zaten. Bu konuyla ilgili de daha önce de yine oradan yayınlar gerçekleşti. Şimdi farklı bir açı da var mevzuda.
Eda her gün orada mı yaşıyor? Korsika'da mı yaşıyor?
Yok, sık sık gidiyor diyeyim. Yani gidiyor geliyor.
Ha, sık sık mı gidiyor?
Eda rüzgarlı bir havada ama sanırım soğukta değil. En azından buradaki hava şartları var. Ama siyaseten ve devamındaki şeyler biraz daha karışık hale gelmiş gibi görünüyor. Hemen senden bilgileri almak isteriz. Dinleyelim. Üzerine eğer vakit kalırsa da biz de birkaç cümle edelim.
Evet Salih Nayman, 350 bin nüfuslu Akdeniz'in dört büyük adasından biri olan Korsika'dan bahsediyoruz. Tabii daha önce de sizin de bahsettiğiniz gibi buraya gelmiştik. Yeniden Korsika'ya gitmemizin bir sebebi var. O da aslında Korsika tarihine damga vuran bir olayın yeniden gündeme gelmesi. Şimdi birazdan anlatacaklarım gerçekten aslında film gibi. Hollywood filmlerinden farklı olmayan bir olay. Gerçekten izleyicilerimizin de şaşkınlıkla dinleyeceğini düşünüyorum. Şimdi 1998'e götüreceğim sizleri. Çünkü Korsika'da bir suikast yaşandı ve Fransız vali Korsika'da öldürüldü. Bu ölümün ardından işte aslında Fransız hükümeti suçluyu ararken okları bağımsızlık yanlılarına çevirdi. Ve adada aslında gençliğinden bu yana adanın bağımsızlığı için mücadele eden bir isim vardı. O da Yvan Colonna'ydı. Ve bütün oklar Yvan Colonna'ya çevrildi ve Yvan Colonna'nın yakalanması için aslında Fransa tarihinin en geniş çaplı operasyonlarından biri başlatıldı ve bu operasyon tam 5 yıl boyunca devam etti 2003'e kadar. Şimdi burası çok önemli. 2003'te Colonna'nın yeri tespit edildi Fransız polisi tarafından ve yakalandı. Peki sonrasında ne oldu? O gün dönemin İçişleri Bakanı olan Nicolas Sarkozy bir açıklama yaptı. Çok önemli aslında, bugün halen daha Korsikalıların konuştuğu ve tartıştığı bir açıklamaydı. Ve şunu söyledi: biz Fransız valiyi öldüren kişiyi Yvan Colonna dedi ama Sarkozy Colonna'yı bu ölümden doğrudan sorumlu tutarken aslında masumiyet karinesini doğrudan ihlal etmiş oluyordu. Çünkü henüz başlamış bir yargı süreci yoktu. Henüz açılmış bir dava yoktu. Dolayısıyla bu süreç başlamadan bu açıklamayı yapıp doğrudan Yvan Colonna'yı suçlu tuttu. Ve aslında bu da çok ciddi bir tepkiye neden oldu. Şunu da söyleyeyim. Colonna 2022'de hapishanede öldürülene kadar, son nefesini verene kadar hep şunu söyledi. Bu cinayeti ben işlemedim. Bu suikastın arkasında ben yokum. Dolayısıyla Colonna, Korsika'nın bağımsızlığını isteyenler için aslında sembol bir isme dönüştü ve adadaki bağımsızlık yanlıları hep şunu söyledi. Yvan Colonna aslında Fransa'nın sömürgeci politikalarının kurbanı oldu dediler. Şimdi ben bütün bu geçmişte yaşanan olayları neden anlattım? Çünkü Yvan Colonna hapishanedeyken bir terör suçlusu tarafından önce dövülerek 8 dakika boyunca, sonra da boğularak öldürülmüştü. Ve bu olay elbette Korsika'da çok ciddi bir ayaklanmaya sebep oldu. 2022 yılında Korsika adeta savaş alanına döndü. Hem başkent Ajaccio hem de Bastia kentinde çok ciddi protestolar yaşandı ve bu protestolar yaşanırken Fransa'da seçimlere sadece bir ay kalmıştı. Dolayısıyla Macron yönetiminin hemen bir adım atması gerekiyordu ve Macron yönetimi özerklik kartını masaya çıkardı. Bugüne kadar Korsika'nın özerkliğine karşı çıkan Macron ilk kez dedi ki özerklik artık bizim için bir tabu değil, Korsika'nın özerkliğini konuşalım dedi. Şimdi Colonna'yı bu sırada öldüren kişi, o hapishanedeki diğer terör suçlusu Frank Elong Abe şunu söylemişti ilk ifadesinde: ben Yvan Colonna'yı benim dini inançlarıma hakaret ettiği için öldürdüm demişti. Ama geçtiğimiz hafta Korsika basını Frank Elong Abe tarafından şu anda hapishanede olan yazılan yeni bir mektubu ortaya çıkardı. Ve o mektupta Frank Elong Abe şunu söylüyor. Daha önce verdiği ifadeyle tamamen çelişen bir şekilde ben Yvan Colonna'yı bana para teklif edildiği için öldürdüm. Üstelik bana bunu teklif edenler, Colonna'nın ölüm emrini verenler de Fransız iç istihbaratından ajanlardı dedi. Dolayısıyla Fransa'nın aslında Fransa siyasetinin ana gündemine bir kez daha oturdu Korsika. Çünkü tam da Korsika'nın özerkliği için yürütülen görüşmelerde artık olumlu sonuçların alındığı bir dönemde bu kez Korsika'daki bağımsızlık yanlarının sembol isim olarak gördüğü Colonna'nın ölümüyle ilgili çok çarpıcı bir mektup ortaya çıktı. İçişleri Bakanlığı bu iddiaları yalanladı. Şunu da söyleyeyim, Fransız basınının da öne çıkarttığı durum şu aslında. Colonna'yı öldüren Franck Elong Abe'nin çocukluğundan beri çok ciddi işte psikolojik sorunları olduğu, akli dengesinin yerinde olmadığı, dolayısıyla yazdığı bu mektubun da ciddiye alınmaması gerektiği yönünde yorumlar var. Ama davaya bakan savcı o mektubu soruşturmaya dahil etti. Dolayısıyla bu önemli bir adım. Tabii Korsika'da bağımsızlığı savunan ve daha önceki yayınlarda da anlattığımız Nazione Partisi kurulmuştu. O parti de elbette bu mektubun ardından bir açıklama yaptı. Biz artık gerçekleri öğrenmek, bu işin sorumlularının ortaya çıkmasını öğrenmek istiyoruz dedi. Dolayısıyla Salih Nayman, Korsika bir kez daha aslında Fransa siyasetinin ana gündem maddelerinden biri oldu.
Eda Tuğrul, teşekkür ediyoruz. Tam da başta ifade ettiğin gibi filmlere konu olabilecek bir olay örgüsü zincirlerini görüyoruz. Zaten genel itibariyle baktığımız zaman da Fransa'nın hani dünyanın birçok noktasını nasıl <clears throat> rahatsız etti? Yani tarihe çok gitmeye gerek yok sömürgeciliğinden bahsetmeye. Şu anda bile varlığını aynı şekilde sürdürmeye çalıştığını biliyoruz ama başka yerlere de burnunu sokmaktan da çekinmiyor. Ama Marsilya problem olarak da orada kendisini, Korsika özür dilerim, gösteriyor ve devam da edecek gibi. Kolaylıklar diliyoruz size. Onu uğurlayalım Eda'yı. Birkaç cümleyle konuyu da buradan da yorumlayalım isterim.
Şey ilginç, şu ilginç.
Eda sağ ol.
Şimdi şey ilginç derken yani ironik de aynı zamanda. Fransa kendisinden ayrı bir adaya özelliğini veya işte özgürlüğünü tanımamak için elinden geleni yapıyor ve oradaki bir ulusal kahramanı bir komployla, iç istihbaratın teşvikiyle bir kişiye öldürtüyor. Çok tanıdık hikayeler bunlar.
Hı hı.
O ada kendinden, yani kendi ana karasından bağımsız olduğu halde onun kendinden ayrılmaması için uğraşıyor, çatışıyor.
Hı hı.
Bizde ise niye Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bölmüyorsunuz, bölünmüyorsunuz diye raporlar yazıyor, bölücüleri de teşvik ediyor. Böyle bir yüzsüz, böyle bir utanmaz bir ülkeden bahsediyoruz. Kimden? Fransızlardan bahsediyoruz. Bizim ülkemizde çok frankofon vardır. Deli gibi. Yani buradan mesela Artvin'i tarif et desem bilmez ama Paris'i sokak sokak tarif eder sana. Okullarında öyle yetişiyorlar. Fransa hayranı olarak. Oysa Fransa daha 100 yılın başında ya. Antep, Maraş işgal etmedi mi?
Hı hı.
10 binden fazla insanımıza soykırım yapmadı mı orada? Yaptı. Peki biz Cezayir'deki soykırımlarını biliyoruz. Libya'dakini biliyoruz. Kendi toprağımızda Fransızların yaptığı işgali, Antep, Maraş, Urfa'yı ne çabuk unuttuk ya. 100 yıl önceden bahsediyorum.
Kurtuluş Savaşı sırasında Yunanların arkasında nasıl durduğunu unuttuk mu yani? Unuttuk.
Çok daha yakın. Yani Fransa biraz uzakta, biz Yunanistan'ı kendimizden daha çok sevdiğimiz zamanlar oluyor yani.
O tetikçi, o tetikçi. Öteki kendini bir de hukuk ve ideal ifade özgürlüğü, demokratik devlet bağlamında da böyle rol model olarak çakıyor. Bizi de yargılama. Ya Mitterrand'ın karısı Apo'nun şeyiydi. Neydir o? Temsilcisiydi. Oğlu gibi ya da işte başka bir şey deyin. Ben öyle söyleyeyim. Kucak kucağılardı. Kendi Korsika'nın bağımsızlığını, yani kendinden ayrı bir adadan bahsediyoruz. İnsanlar yıllardan beri çalışıyor, uğraşıyor.
İtalya'ya daha yakın bir yerden bahsediyoruz hatta.
Bunu tanımıyor, onu tanımamak için elinden geleni yapıyor. Ama senin ülkende ulusal bütünlüğünü, çünkü biz o savaşı onun gibi Fransızlar gibi emperyalistlere karşı verdik. İşte orayı zamanında kendi uydusu haline getirmek istiyorlardı bizim Güneydoğumuzu.